Nur geldi.
Nur kim?
Sana ne be Nur kim? Hadi git sen, ben arayacağım seni. Sedat dur, dur. Sedat. Bak ben hayallerimizden vazgeçmedim, tamam mı? Bunu kafana kazı. Arayacağım ben seni.
Yağmur, iyi misin?
İyiyim. Niye sordun?
Tartışıyordun sanki.
Yok canım. O bizim her zamanki şeklimiz.
Kim o çocuk? Erkek arkadaşın mı?
Hı hı, erkek arkadaşım. Yakışıyor muyuz?
Ben yorum yapmama hakkımı kullanıyorum.
Sana da beğendiremedik.
Niye gitti, tanıştırsaydın keşke.
Aa, siz Yiğit'le aynı modelsiniz. Tutturdunuz vallahi tanıştır tanıştır.
Aslında haklısın. Acelesi yok değil mi? Onun da zamanı gelir. Ben aslında seni tanımak istiyorum.
Ay siz gerçekten aynı modelsiniz.
Şu evin hali biraz düzelince gelirsin bize ha? Muhabbet ederiz.
Pardon ya. Ben evin hali falan deyince şimdi aklıma geldi. Başın sağ olsun. Seni de göremedim. Halanı çok tanımıyordum ama üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Ya bir de kadıncağızın ölmeden önce duyduğu son sözleri düşününce içim o kadar kötü oluyor ki.
Bir dakika. Son duyduğu şeyler mi?
Allah kahretsin. Yok ben öyle bir şey demedim yani. Bir şey demedim ben.
Bir dakika, hemen arkasını getirir misin lütfen?
Ya ben gerçekten bak bu toplara girmek istemiyorum. Beni hiç bulaştırmayın olur mu ne olur.
Yağmur, artık öyle bir şansın yok. Ağzından bir şey kaçırdın. Şimdi devamını getirmek zorundasın. Yağmur lütfen. Bir şey biliyorsan söyle. Bak bu gerçekten çok önemli.
Al. Al Nur Hanım'ını. Al da hayrını gör. Bakalım ne işine yarayacak.
Bir sus artık be kardeşim ya. İstemem yan cebime koy yapacaksın diye.
Kim? Kim? Ben mi? Ben. Ben yan cebime yapacağım.
E bir de inkar et. Ya sen her gün Nur'un etrafında dolaşmasından memnun değilsen ben de senin abin değilim be.
Ya sen beni bırak da sen kendini düşün biraz. Sen biraz kendini düşün. Elmas Hanım'ı nasıl yanına alacaksın? Sen onu düşün. Ona kafa yor biraz. Sen boş ver beni.
O kadar yüksek sesle konuşuyorlardı ki her şeyi duydum. Kadına ettikleri bütün hakaretleri duydum. Sonra onu alıp dışarıya çıkardılar. Sonrası malum işte zaten zavallı kadın kaldırımda. Nur! Nur! Ya nereye gidiyorsun?
Nazan!
İyi ki geldin. Nazan ve evhamları nöbetini ben sana bırakıyorum. Ay bıktım, yoruldum vallahi bunun dırdırından ben.
Ha Nazan ha söyle ne senin derdin neyine?
Ay size de bir laf söylenmiyor ha. Aç kapıyı Nazan! Nazan! Aç kapıyı!
Nur bu ya.
İçeride mi? Kadın açın! Açın! Ay bismillah! Nazan! Açma, sakın açma. Aytül Hanım. Ya öğrenmiş, anlasanıza öğrenmiş.
Aç kapıyı.
Açın kapıyı! İçeride. Aytül Hanım.
Ne yapacaksın? Fare gibi saklanacak mısın?
Söylemiştir zaten çoktan Yiğit'e.
Nerede? Nerede o kadın?
Halası, aynı.
Nerede? Sen öldürdün halamı. Sen öldürdün! Geberteceğim seni.
Manyak be bu.
Bunu senin yanına bırakmayacağım. Senin yanına bırakmayacağım. Gel seni öldüreceğim.
Ne oluyor bu kıza?
Hiç!
Ne oldu? Ha? Ne oluyor?
Olay çıkacak, büyük olay çıkacak. Koşun yetişin ya.
Ne olayı? Ha? Neden bahsediyorsun?
Anlattım her şeyi, anlatmak zorunda kaldım. Ya her şeyi biliyor, her şeyi biliyor.
Kim biliyor?
Nur, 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 Nur'a söyledim her şeyi. <laughs>
Ya neyi biliyor söylesene.
Ya ben bir şeyler duymuştum.
Senin yüzünden gözü açık gitti senin. Senin yüzünden.
Eşkıya gibi mübarek.
Öldüreceğim seni. Ölmekten beter edeceğim seni Nazan. Öldüreceğim.
Bizi de döver bu ya. Vallahi döver.
Nur!
Seni öldüreceğim Nazan.
Nur! Nur dur yapma. Nur! Nur bırak dur.
Bırak beni. Bırak beni. Bırak. Bırak beni.
Tamam biliyorum. Biliyorum tamam sakin ol. Gel dışarı çıkalım gel. Gel Nur.
Yanına bırakmayacağım Nazan.
Gel diyorum sana gel.
Yanına bırakmayacağım onu.
Gel.
Halamı öldürdü Yiğit. Halam onun yüzünden öldü.
Gel Nazan.
Halamı öldürdü.
Gel.
Onu onun yanına bırakmayacağım.
Gel Nur gel. Gel bir dakika bak bir sakin ol.
Ne olur bırak.
Nur bir sakin ol diyorum sana gel.
Bırak.
Bir sakin ol. Böyle olmaz.
Yiğit.
Gel bak.
Bırak dedim sana.
Böyle olmaz diyorum sana.
Bırak.
Böyle olmaz. Tamam bir sakin ol. Bir sakin ol Nur. Nur. Bak bir dinle beni. Böyle olmaz diyorum sana.
Nasıl olur peki? Söylesene bana nasıl olur peki? Halam son nefesinde o kadının hakaretlerini duydu.
O yorgun kalbi bu kapının önünde. O kadının küfürleriyle kırılarak durdu. Tamam, şimdi söyle bana. Ne yapmalıyım ha? Halamın katilinden nasıl alırım hırsımı ben ha, nasıl?
Sakin ol. Tamam bak. Bak seni avutmak için söyleyebilecek inan hiçbir kelimem yok. Senin acının, öfkenin bedelini de tesellisini de inan bilmiyorum Nur.
Bırak. Bırak o zaman ben onu var ya.
Böyle olmaz diyorum sana. Böyle olmaz.
Nasıl olur peki ya? Bu içimdeki acı nasıl diner? Hadi beni boş ver. Ya Emin? Ya Elmas? Nasıl derim Yiğit? Annemiz o kapının önünde öldü diye dizlerini dövüp duruyorlar zaten. Nasıl derim? Elmas'a nasıl söylerim? Ne diyeceğim ben onlara? Elmas'a ne diyeceğim? Annen Cahit'le konuşmaya gitmiş senin için. Hakkında ata tuta anneni öldürmüşler. Nasıl derim?
Bak belki de en doğrusu Elmas'a bir şey söylememek. Yani zaten kız çok sıkıntılı bir hamilelik dönemi geçiriyor. Yani bunları bilmemesi...
Ha, bunları bilmemesi Cahit için çok güzel olur değil mi?
Ya ne alakası var? Ben Elmas hamile diye.
O Cahit yok mu o Cahit? Kızı dinlemedi, bizim eve sepetledi. Hadi sesimi çıkartmayayım dedim. Bir şey söylemeyeyim, kızı gaza getirir gibi olmayayım dedim. Sustum ama burama kadar geldi o Cahit. Söyle ona. Söyle ona artık bir karar versin. Ya da vazgeçtim. Artık kararları Elmas verecek.
Bak ben Cahit'i düşündüğümden söyleme demiyorum sana. Bana haksızlık yapıyorsun. Ben gerçekten kızın hamileliğini, çocuğunu düşündüğüm için...
Elmas kapı dışarı atılırken o hamile demediniz ama.
Yapma Nur. Kim attı Elmas'ı kapı dışarı Nazan olanlardan sonra?
Halamı olanlardan sonra Nazan'a ne yapacaksınız çok merak ediyorum Yiğit.
Bana arkanı dönme. Ben senin yanındayım Nur. Karşında değilim, anlamıyor musun?
Nur! İyi misin?
Konuşuyoruz, görmüyor musun?
Konuşacak bir şey kalmadı. Gerçekten. Ben yapmam gerekeni yapacağım. Sen de git abinle konuş.
Ben aslında karışmak istemezdim ama. Nur, titriyorsun sen, iyi misin?
Elmas'la konuşmam lazım. Konuşmam lazım.
Ama bende. Aptallık bende. Değil mi? Kadıncağız kapımızın önünde vefat ediyor. Benim yapmam gereken ilk şey gelip sana sormak olmalıydı değil mi Nazan? Ha? Ama düşünemedim ki. Ben bu kadarını düşünemedim. Yani benim karımın doğmamış çocuğumun anneannesinin ölümüne sebep olacağını aklımın ucundan bile geçiremedim ben.
Cahit ama...
Ama ne? Ama ne Nazan? Ama sanki sorsam sen bana söyler miydin? Ha? Her şeyi sakladığın gibi yine benden saklayacaktın. Asla bana söylemeyecektin. Değil mi? Ben yine gerçekleri gidip başkasından öğrenecektim.
Cahit bir dinler misin?
Ya neyini dinleyeyim senin? Senin neyini dinleyeyim ben? Ağzına geleni söylemişsin, kadının ölümüne sebep olmuşsun ya. Ben senin neyi dinleyeyim Nazan?
Ya ben nereden bileyim öleceğini ya? Aklımıza mı gelirdi Allah aşkına? Kadın delirmiş gibi girdi içeri, seni arıyordu. Hatta işte teyzen yanımızdaydı ya. Söylesene Aytül Hanım, demediğini bıraktı mı bize?
Doğru vallahi, evi başımıza yıkacaktı. Ne yalan yani.
Ağzına geleni söyledi, seni arıyordu, ben engel oldum. Cahit benim yüzümden sana saldıracaktı. Ya tamam, ben biraz ağzımın ayarını kaçırmış olabilirim. Çok ağır konuşmuş olabilirim. Ama şu halinize bak ya. Geçmişsiniz karşıma bana katil muamelesi yapıyorsunuz ya.
Daha neler? <laughs> Allah Allah, ne yani, eline silah alıp çekip vurdu mu yani kadını?
Ya bu kadının kızı beni merdivenlerden itti ya. Ben sesimi çıkarmadım, şikayetçi bile olmadım. Ama siz şimdi karşıma geçmişsiniz, beni bakışlarınızla idam ediyorsunuz ya. Cahit Allah aşkına bir şey söyle ne olur.
Daha fazla bu evde kalamaz. İstemiyorum.
Ne dedi? Sana ne dedi? Cahit! <laughs> Beni gönderecekler. <laughs> Beni buradan gönderecekler.